Değerli futbol severler, bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Güzel bir mücadele izlemeyi umuyoruz. Real Madrid Liverpool'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Gittens kaleye çok yakın. Baskı vardı ve kaleci topu kontrolüne aldı. Zico. Topu kontrol eden Ibarbo.
To the owner of the blue vehicle, registration VG04T0M, please return to your vehicle.
Topla buluşan Husanov. Şimdi Roberto Carlos.
You've left your lights on. Thank you.
Gerd Müller. Gittens. Zinedine Zidane. Van Basten. Topu kontrol eden Ibarbo. Yakınında takım arkadaşları var. Kaleci gayet kontrollü bir şekilde bu topu alıyor. Real Madrid'den top kaybı geliyor. Jude Bellingham. Liverpool rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Rakibin topunu uzaklaştırıyor. Paredes. Faul kararı geliyor. Tehlikeli bir nokta. Sommer bu topu zorlanmadan kontrol ediyor. Top dışarı çıkıyor. Liverpool taç atışı kazanıyor.
The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Gittens. Grealish. Paredes. Grealish. Paredes. Ve Gittens pas aldı.
Yoğun paslarla pozisyon geliştirmeye çalışıyorlar. Kaleci kurtarışını yaptı. Pozisyon devam ediyor. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Coming up at half time, don't forget we'll be having the lucky raffle, and also don't forget the lucky programme draw number is on the back page of your programmes.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Bakalım Liverpool aynı oyun anlayışıyla devam edecek. Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor. Jude Bellingham. Bellingham topu aldı. Paredes. Francesco Totti. Müller bu topu ağlara gönderebilir. Bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Yani pas için biraz daha beklese arkadaşı zaten savunmanın hizasına geçecekti.
Rashford. Paul, Liverpool serbest vuruş kullanacak. Ve maçın normal süresinin bitmesine 30 dakika kaldı. Top ağlara gidiyor. Rakiplerine nefes aldırmadılar ve sonunda gol perdesini açtılar.
Nefis golü yeniden izleyelim.
Liverpool goal, number 10.
Gerçekten füze gibi bir vuruş çıkarıyor ve bu topa kalecinin müdahale edebilmesi pek mümkün gözükmüyor.
Santral oyun tekrar başlıyor. Real Madrid bir gol geriden gelmeye çalışacak. Paredes. Gerd Müller. Kontradan fırsat yaratabilir. Bayrak havada, karar offside. Gole çok yaklaşmışlardı. Liverpool teknik direktöründen oyuncu değişikliği hamlesi geliyor. Zico. Normal sürenin bitmesine 15 dakika kaldı. Topu rakip yarı sahada sürüyor. Totti pozisyonu bitirebilecek mi? Kaleci kritik bir kurtarış yaparak geri dönüş umutlarının tükenmesini de engellemiş oldu.
Kesinlikle bunu kurtarmamış olsaydı geri dönmeleri imkansız bir hal alacaktı.
Hakem birazdan maçın son düdüğünü çalacak ve Liverpool rakibini yenmek üzere.
Karşılaşma boyunca iyi savunma yaparak bu dakikaya kadar gol yemeden geldiler.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3.
1-0 riskli bir skor olsa da kısa bir süre kaldığı için dayanabileceklerini düşünüyorum. Bakalım kazanacaklar mı?
Farkı ikiye çıkarma fırsatı geldi ama bu gol az farkla kaçtı.
Denemeye değer bir fırsattı ama az farkla kaçtı.
Ve maçın bitiş düdüğü geliyor. Real Madrid bugün kaybederek hayal kırıklığı yaşıyor.
After the game, the